Herkese merhaba arkadaşlar. Sedat Köseler ben. Sayfamıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, son zamanlarda işitme cihazı kullanan takipçilerimiz var. Bize yazıyorlar. İşte biz farklı farklı işitme merkezlerinden işitme cihazları aldık ama yine memnun değiliz. Konuşulan kelimeleri yine anlayamıyoruz, yine duyamıyoruz ve toplumda oldukça sıkıntı yaşıyoruz. Acaba bütün işitme cihazları böyle mi diye bize buna benzer mesajlar geliyor. Şimdi ben buradan cevap vermek istiyorum onlara. Bakın arkadaşlar, işitme cihazı alacağınız zaman kesinlikle marka, model ve özelliğine dikkat edin. Özellikle ve özellikle kanal ve bant sayısına dikkat edin. Çünkü duymanızı, algılamanızı sağlayan iki önemli unsur: kanal ve bant sayısı. Bir de işitme merkezine gittiğiniz zaman yanınızda işitme testiniz varsa kesinlikle bunu götürün. Çünkü işitme cihazı işitme ölçümüne göre ayarlanan bir cihazdır. Eğer işitme testiniz yoksa işitme merkezinden işitme testinizin çekilmesini rica edin ve ona göre bir cihaz kararı versinler. Siz de işitme cihazını denediğiniz zaman ona göre bir karar verin. Kulağınıza uygun olan ses kalitesi hangisi sizi rahat bir şekilde duymanızı, algılamanızı sağlıyorsa ona karar verin. Eğer detaylı bilgi almak istiyorsanız ana sayfamızda iletişim bilgilerimiz var. Ulaşın bize, uzmanlarımız sizlere yardımcı olsun. Tatlı Ses İşitme Cihazları. Hoşçakalın.